Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Sovyetler Birliği serimizin altıncı bölümündeyiz. Şimdi İsveç ülkesi, yani bizi sevmeyen olan ülke İsveç'e savaşı ilan ettim. Ve ordularımı sınırlarına dizmiştim abi. on sekiz bin. Arkadaşlar bu fikri İsveç'i alıp İskandinavya topraklarına ben çok böyle hükmetmek istiyorum. Abi pardon. Oğlum bakın, gerizekalı oyundur be. Abi bir saniye. Arkadaşlar bir saniye videoyu durdurmam lazım. Oğlum bir dur dur. Heh. Videoyu bir durdurayım ben. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyor. Bir anda bug oldu. Asker basıp durdu oyununu. Ee, bazı şeylerde videoyu durdurayım arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Abo, İsveç de çok güçlü bir ülkeymiş. Bize öyle diyorlar arkadaşlar, İsveç güçlüymüş. Bizi sevmiyormuş. Komünizmden nefret ediyormuş. Abi komünizm dediğime bakmayın. Oyunda işte. Laf uyduruyorum kafamca. Şimdi kanka sen oraya gidersin olmaz. İsveç ülkesi de artık haddini bilecek. Arkadaşlar bildiğimiz üzere bir önceki şeyde e, yani beşinci bölümde e, şey almıştık. E, Birleşik Krallık ve Fransız ülkeleriyle savaşmıştık. Ka- başarılı oldu. Buradan Suriye topraklarını aldık. Ürdün, e, Kudüs güzel önemli bir şehir. Kahire ve Mısır topraklarını ve dahi bir sürü toprak ele geçirmiştik. Kuveyt, Kıbrıs gibi değerli topraklar ve Kıbrıs'ı ele geçirmemizle Doğu Akdeniz'in artık tamamıyla hakimiyiz ve de gördüğünüz üzere gerçekten hakimiz yani. Karadeniz bizim abi. Yakında İran, Irak'ta gidecek. Birleşik Krallık'tan Arap, aman Suudi Arabistan ve Birleşik Krallık'ın topraklarını da attıktan sonra Asya'nın, normalde Asya'nın ben tüm süper gücü olacağım. Asya yoksa yüzde doksan bir bize ait olmalı.
Hemen bakıyoruz. İsveç burada güzel bir savunma yaptı ama abi yalan ama şeyin hakkını yemeyin. Yiğidi öldürün. Abi hakkını yemeyin yani, anlıyoruz mu? Yiğit ölsün ama hakkını yemeyin. Böyle. Ve sen buraya. Yavaştan artık başkent Helsinki, aman Helsinki diyorum. Stockholm'un sınırlarına da geldik. O Stockholm onlara mezar edeceğim abi. Arkadaşlar bildiğimiz üzere artık Sovyetler Birliği serimiz gün geçtikçe şey oluyor artık yani. Final yapmaya başlayacağız abi yakında. Abi neden final yapıyoruz diyor der. Diyorum ki arkadaşlar bakın şu kadar güçlü bir devlet olduk. Tamam. Arkadaşlar bu arada altta yorumlara yazın. Nazi Almanya'sından savaşa tutuşalım mı yoksa tutuşmayalım mı? Tutuşursak Berlin'i alalım mı ve Roma'ya girelim mi abi? Ee, tabi Irak, İran, Birleşik Krallık, Suudi Arabistan'la ülkeleriyle savaş edilecek. Fransa'dan da savaşabilir miyiz, savaşmayalım mı? Onu da yazarsanız yorumlara beni memnun, e, beni çok memnun etmiş olursunuz. Age of History iki kanalı olarak ilerliyoruz. Age of History iki videolarıyla kanalımızı şenlendirip ilerlemeye devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar e, hangi timelapse'de atayım yani hangi ülkeden hangi ülke olur bilmiyorum yani. Seçin, kararlayın, karar verin, ben yapayım. Ama ben bir timelapse fikrim var abi. Malazgirt bin yetmiş bir. Senaryo değil, hayır. Sadece bir timelapse şeyi. Abi bizim acilen buraya büyük ordular. Büyük baş gel büyük baş. Video uzun sürebilir. Bu videoyu izlerken sıkıldıysanız lütfen abicim videodan çıkmayın. <laughs> Onu istiyorum sadece. Videodan çıkmayın yeterli bize. Videodan çıkmayın abi. Kafidir bize. Kafi, videodan çıkmayın.
Arkadaşlar bu arada aklımda yeni seriler de var. Ee, şey e, söylüyorum serilerimiz hangisi olacak diye. Ee, bir tane bile tıklanırsa o seriye, o seri yapılacak. Ee, abi şimdi bin iki yüz doksan dokuz Osmanlı İmparatorluğu. Daha zaten diyorsunuz olabilir. Osmanlı İmparatorluğu'ndan yeni bir seri yaptık. Niye Osmanlı yapıyorsun? Tamam dostum, sıkıntı yok. İslam'ın yayılışını kurma. İslam'ın yayılışını kuracağız. Bu seride de yani oyunun kendi dediği şeyi yaparız. Daha sonra hmm, Malazgirt senaryosu olabilir. O senaryoyu. Daha sonra farklı farklı senaryolar da olur. Allah Allah. Bir saniye arkadaş. Hocam bunda bir sıkıntı oldu. Abi oyunda. Arkadaşlar bunun sebebini biliyorsunuz mu ya? Askerlerim ölüyor. Şurada eyalet kaynakları tükeniyor. Burada mesela askerim ölmüş. Bu toprakları niye geri bırakıyoruz? Hemen hemen barışını yap. Abim yeter artık ya. Ve de abi İsveç ülkesinin de tüm topraklarını alıyorum. Aldık. Evet arkadaşlar. Tüm ordumu toparlayayım. Evet abi, e, Malazgirt senaryosu olur. Yoksa modern dünyada e, Türkiye, Azerbaycan, Almanya, Fransa ve daha bildiğiniz, yani Age of History ikide bildiğiniz serileri söylerseniz sevinirim abi. Ben de yani insan olarak seri yani yoruma tavsiye isterim. Yorum atın, kanalıma abone olun, videomu beğenin abi. Beğendiyseniz tabii ki de. Video hoşunuza gittiyse. Şimdi abi biraz bekleyeceğim. Gençler bakayım şimdi. Belki Birleşik Krallık'la savaşabiliriz. Yorumlara kesin. Tamam, seriyi daha yaparız abi. Seride. Nazi Almanya'sıyla savaşalım mı? Yoksa savaşmayalım mı? Yorumlara yazar. Beni canı gönülden memnun edersiniz.
Yani bu orduyu da silah artık. O da gelecekti yani. Şu anda da bu ordumuz durmakta. Abim gerek yok. Abi gerek yok ya. Siz bunların şu anda tüm ordumuz budur. Bu orduya uzun zamandan sonra başkent nasıl ya? Oğlum liman nasıl olmaz? Burada liman yok mu? He. Bunu alıp Stockholm'e neden gönderemiyorum? Tamam, ben de o zaman abi böyle göndereyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir de serilerde bug oluyor abi. Bak. Bak neden oluyorsun bak. Bak. Baksana ya, seride bildiğim bug oldu. Bu da benim ne bileyim abi. Tuhaf, İran bize küfür etmiş, hakaret etmiş. Diplomasi hakareti yeter ama abi ya. Çık oradan denize be. Çık. Burada liman yok mu? Limandan sonra inşallah gider. Gitmezse de yani videoyu durdururum. Gençler ben bir saniyenizi alayım. Abi City Petersburg şehrini çektim. Rusya'nın yine büyük şehirlerinden biri kendisi. Evet arkadaşlar. Bu bölüm şimdi bir planımız var. Bir saniye. Birleşik Krallığa saldırmak ve ardından Arabistan, Irak, İran'a saldırmak ve de eğer isterseniz Nazi Almanyası İta yok. İtalya olmasın abi. Nazi Almanya'sına savaşmanızı istiyorsanız yorumlara yazın. Yorum gelmezse ben karar veririm abi. Yorum illa gelecek. Hadi görüşmek üzere. Görüşmek üzere dediğime bakmayın. Videoyu donduracağım. Arkadaşlar veyahut da videoyu burada don bitireyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tek iş fethettik. Bir işim var. Görüşmek üzere.